Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yine güzel bir model hazırladım. Videoya geçmeden önce kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup beğenirseniz çok sevinirim arkadaşlar. Hızlı anlattığımı düşünüyorsanız videonun sağ üst köşesine ayarlar bölümünde istediğiniz ayarda ayarlayıp izleyebilirsiniz. Herhangi bir eleştiriniz varsa olumlu veya olumsuz bana yazıp ulaştırırsanız çok sevinirim arkadaşlar. Bugüne kadar beni destekleyen tüm arkadaşlarıma, tüm dostlarıma ayrı ayrı teşekkür ederim. Desteklerinizi bekliyorum. Ücretsiz bir şekilde abone olup destekleyebilirsiniz arkadaşlar. Ben bugün sizlere bu modeli hazırladım. Gördüğünüz gibi gerçekten güzel bir model, yapmanızı tavsiye ediyorum. Ben modeli sizlere aktarabilmek için bu iki rengi seçtim. Çimenli çimen yeşili motifinde tabiri caizse çingene pembesi dediğimiz bir renk. Bu iki rengi seçtim arkadaşlar. Kullanacağım tığım 21 numara. Sizinle birlikte bir motifini yapacağım. Şöyle ben modeli sizlere aktarabilmek için ara boşluğunu dar tutuyorum. Siz ara boşluğunu da genişletmek isterseniz ara yerleştirdiğimiz bu pırpır sayılarını artırabilirsiniz. Ben 4 tane yerleştirdikten sonra modelin yuvasını oluşturan bölüme geçtim. Siz bu sayıyı çoğaltarak genişletebilirsiniz arkadaşlar. Sürçülisan edersem şimdiden affola. Şimdi birlikte yapım aşamasına geçelim. Evet arkadaşlar, modeli sizlere anlatacağım. Modelin bir bölümünde bu pipet yardımıyla ilerleyeceğim arkadaşlar. Şimdi birlikte yapım aşamasına geçelim. Şöyle bir iki tane yapmışım. Üçüncü deyim, iki tane zincir çekmişim ve bu 4 oldu. Hemen ikili trabzan yanından giriş yapıp sık iğne ile kapattım. Ardından 3 zincir çekip yine sıradakine batıp kapattım arkadaşlar. Şimdi yine 3 zincir bir kez doluyorum ve sıradakine battım. 2, 2 çekip kapattım. Yine 4 zincir ve şöyle hemen yanından giriş yapıp sık iğne ile kapattım arkadaşlar. Tekrar 3 zincir ve sıradakine battım. Sık iğne ile kapattım. Yine 3 zincir, bir kez doluyorum ve sıradakine batıp 2 2 çekip ikili trabzan yaptım. Ve şimdi bunun tepesine herhangi bir işlem yapmayıp yine 3 zincir çekip sıradakine batıyorum. Tekrar 3 zincir, bir kez doladım, sıradakine batıp 2 2 çekip kapattım arkadaşlar. Ve modeli ters çeviriyorum. 9 tane zincir çekip yuvasını oluşturan bölümü yapıyorum şu anda ve burada herhangi bir işlem yapmamıştım. İkili bir trabzan yapmıştım buraya. Hemen giriş yapıyorum ikili trabzanın tepesine ve 9 tane zinciri buraya bağladım arkadaşlar.
Ve şimdi bir kez dolayıp yuvaya giriş yapıyorum. 2, 2 çekip kapattım. Bir kez doladım, yine yuvaya giriş yaptım. 1, 2, 2 çekip kapattım. 2 kez doladım, yuvaya giriş yapıyorum. 2, 2, 2 çekip kapattım. 2 kez doladım, yuvaya giriş yapıyorum. Yine 2, 2, 2 çekip kapattım arkadaşlar. Şöyle bir meyil yakalayacağız. Ve tekrar iki kez dolayıp yine yuvaya giriş yapıyorum. Yine önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çekip kapattım. Ve şimdi 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. Ve son yaptığım trabzan yanından giriş yapıyorum arkadaşlar. Ve sık iğne ile bağladım. Ardından yine sık iğne işlemine devam ediyorum. 5 tane sık iğne yapacağım ardarda. Ve bu 3, 4 ve 5 arkadaşlar. Tekrar yuvaya giriş yaptım ve sık iğne ile bağladım. Şimdi bir tane zincir çekip bundan sonra pipet yardımıyla ilerleyeceğim. Şöyle ilmeğimi gevşek tutuyorum ve pipeti alıp pipetin üzerine aldım şu anda ilmeğimi. Tekrar yuvaya giriş yaptım ve 1, 2 zincir çekip tekrar ilmeğimi pipetin üzerine aldım. Tekrar yuvaya giriş yapıyorum. Yine 1 ve 2 zincir. İlmeğimi hafif gevşek tutup tekrar pipetin üzerine almış oldum. Yine yuvaya giriş yapıp 2 tane zincir çektim. Şöyle orada bir düğüm var. Şöyle alabilirsem iyi olacak. Evet, aldım. Ve şu anda 4 tane ilmeğim var arkadaşlar. Ve yine yuvaya giriş yaptım. 1, 2 tane zincir çekip yine devam ediyorum. Aynı şekilde 6 tane ilmek olacak. Ve bu 6. şöyle 6 tane ilmeğim oluştu şu anda pipetin üzerinde. Ve tekrar yuvaya giriş yapıyorum arkadaşlar. Şöyle biraz çekeyim bunu. İkinci yaprağı yapmaya başlayacağım. Önce bir zincir çektikten sonra bir kez doluyorum ve yine yuvaya giriş yapıp 2, 2 çekip kapattım. Bir kez doladım, yuvaya giriş yaptım ve 1, 2, 2 çekip kapattım. 2 kez doladım, yuvaya giriş yaptım. 2, 2, 2 çekip kapattım. 2 kez doladım, yuvaya giriş yaptım. 2, 2, 2 çekip kapattım. Yine 2 kez doladım, yuvaya giriş yaptım. Ve önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çekip kapattım arkadaşlar. Ve şimdi 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çekip son yaptığım trabzan yanından giriş yapıp sık iğne işlemiyle devam ediyorum. Arda arda 5 tane yapacağım arkadaşlar. Ve 2 oldu. 3, 4 ve bu 5 arkadaşlar. Tekrar yuvaya giriş yapıyorum. Sık iğne ile bağladım. Ve şimdi bir zincir çekip tığ batıda son yaptığım ikili trabzan yanından giriş yapıyorum ve sık iğne ile bağladım. Ardından 1, 2, 3 tane zincir çekip devam ediyorum. Yine sıradakine batıp sık iğne ile bağladıktan sonra tekrar 3 zincir, bir kez doladım ve sıradakine batıp 2, 2 çekip kapattım. Ve yine 4 zincir çekip hemen yanından giriş yapıp sık iğne ile bağladım. Yine 3 zincir ve sıradakine batıp sık iğne ile bağladım arkadaşlar. Yine pırpır yapmaya başladım. Modelimizin çimeni böyle devam ediyor. Ben şimdi sizlere modelin ikinci aşamasını anlatacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ipimi bağladım bir ilmekle ve şimdi modelin ikinci aşamasını anlatacağım. Önce yaptığımız bu ilmekleri çekiyorum ben. Pipetin üzerinden rahat bir şekilde geliyorum. Şöyle çevirerek rahatlıkla çıkıyor zaten. Zorlanmayacaksınız. Ve iki parmağımın arasında hafifçe bir meyil veriyorum bastırarak. Ve gördüğünüz gibi çok da güzel duruyor gördüğünüz gibi. Ve şimdi ilk iki ilmeğin içine giriş yapıyorum. Ve 4 tane sık iğne işlemi yapıyorum buraya. Sık iğne ile dolgu yapıyorum 4 tane. Ve bu dördüncü arkadaşlar. Ve şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9 tane zincir çektim. Modeli ters çeviriyorum. Ve şöyle sık iğnelerin bana göre sol tarafından giriş yapıyorum. 9 tane zinciri buraya sık iğne ile bağlıyorum. Ve modeli ön yüze çevirdim. Ve yine önce 1, 2, 3 zincir çekiyorum ve 9 zincirin içine giriş yapıp pırpır yapmaya başlıyorum arkadaşlar. Önce 9, 2, 3 zincir pardon, sonra ikişer zincirle devam ediyorum. Şöyle 5 oldu. 6 ve bu 7. Ben 7 mi yapmışım, 8 mi? 2, 4, 6, 8 tane yapmışım.
Ve bu 8 arkadaşlar. Ve şimdi ara geçişte 1, 2, 3 tane zincir çekip yine 2 tane ilmeğin içine giriş yapıyorum. Sık iğne ile ardından yine sık iğne ile devam ediyorum. 4 tane sık iğne yapıyorum. Ve yine zincir çekip yuvayı oluşturuyorum arkadaşlar. Ve modeli ters çevirdim. Ara geçişte yaptığım üçlü zincirin dibinden giriş yapıp sık iğne ile zinciri buraya bağladım arkadaşlar. Tekrar modeli ön yüze çevirdim. Ve yine önce 3 ardından ikişer zincir çekerek pırpır yapmaya başlıyorum. 8 tane ve bu 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve bu 8 arkadaşlar. Yine ara geçişte 3 tane zincir ve ikili ilmeğin içine giriş yapıyorum. Son ilmekler bunlar. İlmeklerimizin dönmemesine dikkat edelim. Ve ardından yine sık iğne ile dolgu yapmaya başlıyorum. 4 tane yapıyorum. Ve modeli ters çevirdim. Yine zincir çekerek devam ediyorum arkadaşlar. Ve yine üçlü zincirin dibinden giriş yapıp yuvayı oluşturdum arkadaşlar. Yine ön tarafa çevirdim ve 3 zincir çekiyorum önce. Yuvaya giriş yaptım. Sık iğne ile bağladım. Ardından yine ikişer çekerek devam ediyorum. 2 zincir sık iğne ile bağlıyorum. 2 zincir yuvaya giriş yapıp sık iğne ile bağlıyorum arkadaşlar. 2, 4, 6 oldu ve bu 7 ve bu 8 arkadaşlar. 2 tane zincir çekip ipimi kesip koparıyorum arkadaşlar. Modelimiz bu kadar. Şöyle sizinle birlikte bir motifini yapmış oldum. Evet arkadaşlar, gerçekten hoş bir model bu ve çok şık duruyor. Yazmalara çok güzel yakışan bir model, yapmanızı tavsiye ederim. Sizinle birlikte bir motifini yapmış olduk. Ben modeli sizlere aktarabilmek için bu iki rengi seçtim. Siz yapacağınız yazmanın içindeki desenlerden renk seçimini yapıp rahatlıkla uygulayabilirsiniz arkadaşlar. Düz yazmaya da sevdiğiniz renklerle rahatlıkla yapabilirsiniz. Şöyle gördüğünüz gibi şık ve güzel bir model. Modelimiz şu anda ütüsüz, ütülendikten sonra daha güzel duracak. Kanalıma da daha abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup beğenirseniz sevinirim. Sürçülisan ettiysem affola. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun.